Hepinize merhaba dostlar, benim Berreisux. Evet arkadaşlar, uzun süredir, evet bir yıldır yapmadığımız bir seriye geri döndük. Karakterlerinizi çiziyoruz. Peki kimin karakterlerini nasıl seçiyorum, Discord kapandı ne yapacağız falan derseniz arkadaşlar, bu birazcık daha karışık oldu şu andan itibaren. Hani güzel bir sistem getirmedim ama daha çok Instagram'dan çekiyorum. Belki yaptığımız kolaplardaki karakterlerden seçerim, kim bilir, bilemem yani. Ama şu anda çizeceğim karakterin sahibi zaten zamanında Discord'da bulunmuş bir insan ve benim aklımda olan, hani yani bu bölümü çekersem evet onun karakterini çizmeliyim dediğim birisiydi ve kendisinin karakterini bu videoda çiziyoruz. Buradan Kylie'ye selam yolluyorum. Evet, kendisinin karakterinin adı Sinister ve Kaos'un tanrısı, hükümdarı gibi bir şeymiş. Kaos denen kavramı dilediği gibi şekillendirebiliyormuş ve hani bunu sanatçı kimliğiyle birlikte yapıyormuş, bu tür şeyler üretiyormuş vesaire. Bence çok havalı bir fikir. Hani güç aurasının böyle gökkuşağı şeklinde bütün renkleri içermesi falan o kaotik hissiyatı veriyor ve karakterin tasarımında özellikle çok fazla renk kullanılmaması, yani gücünün renkler içermesi ama kendisinin daha siyah beyaz tonlarda olması falan filan onu çok güzel dengelemiş ve hoş yapıyor. Yani kaos dediğimiz zaman aklımıza atıyorum benim ilk gelen <laughs> karakterim My Little Pony'den Discord olayı ki çok severim o karakteri. Böyle hani direkt kaosu temsil ettiğinin dış görünüşünden belli oluyor. Ama bu karakteri böyle bir tık daha gizemli yapan şey böyle daha sakin, chill gözükürken ki ilk analizlerim olarak söylüyorum böyle. Daha sonradan gücünü kullandığı zaman ya da ne bileyim artistik havalı bir şeyler yaptığı zaman gücünün kaos ya da işte kaosun tanrısı, hükümdarı, sultanı, Selim <laughs> falan olduğunu öyle anlamak da enteresan yani, öyle bir hoşluk katmış. Ve hepsinden öte güzel bir kadın. Daha konuşmamıza gerek yok. Bu videomda yine kendi tarzımda çiziyorum. Yani hani daha böyle fazla render olmadan kalın bir line art'la çiziyorum, ediyorum. Bu stili çok seviyorum çünkü hani bana çok rahat geliyor. Bunu hani arada videolarımda söylüyorum ama çünkü böyle hani aşırı fazla böyle incik çincik line art'a uğraşmıyorsun. Renkleri daha istediğin gibi relax bir şekilde atıyorsun ve sonuç olarak böyle bilmiyorum, benim daha çok içime siniyor. Yakınlaştırıp line art incelediğinde mesela kusur bulabilirsin ama başka yerlerde de bulabilirsin ve bu bütün olduğu zaman, yani bir tasarım üslup birliği olduğu zaman evet bu bir çizim tarzı ve bu istenilerek böyle yapılmış gibi bir şey söylenebiliyor. Ama mesela atıyorum her taraf düzenli olsaydı, bir yerde bir kusur olsaydı, aa evet burada bir hata olmuş, burada bir el kaymış, göz kaymış, bir şey olmuş denilebilirdi. Ama atıyorum daha böyle sketchy tarzlarda diyebiliyorsun yani bunun amacı bu, bu şekilde anlatmak istiyor. Sonuçta sen o resme uzaktan baktığında o resmin sana ne anlatmak istediğini, pozun ne yaptığını vesaire görebiliyorsun, analizleyebiliyorsun. İşin niteliğine göre değişir fakat hani ben resimdeki kusurların birazcık daha insan eli dokunması olduğunu hissettirdiğini de düşünüyorum. Tabii hani her zaman böyle işte yok ben kolu böyle yaptım, bu benim art style'ım demek de değil. Hata hatadır yani baktığında. Ama bu konularda bir tık esnek olmak gerekiyor. Hani bazı şeyler belki onu daha güzel gösterecek. Sonuçta çok realistik şeyler çizmiyoruz. Bir tık resme karakter katıyor ama şunu da es geçmemek lazım. Hani bir söz vardır ya, kuralları bilmeden kuralları yıkamazsın diye. Hani siz sadece mesela şey de diyemezsiniz. Abi benim art style'ım, ben o yüzden hani bu şekilde devam edeceğim. Bu bir yerden sonra sizi tıkar. Hani bak yapabilirsin, yapamazsın demiyorum ama şunu da bir önüne düşünmen lazım. Yani ben işin orijinaline nasıl olduğunu bileyim Ona göre manipüle edeyim. Bunu yapabilen insanlar zaten inanılmaz şeyler ortaya döküyorlar ve çok güzel art style'lar ortaya çıkartıyorlar. Bu bir tavsiye bu arada. Sen hani diyebilirsin benim böyle bir amacım yok. Ben bu şekilde çizmekten memnunum. O zaman çiz. Kimse sana hiçbir şey diyemez. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Eskiden fotoğraf makinesi icadı olmadığı zamanlar böyle işte gerçekçi resimler yapmak insanların işte portrelerini ileriki nesillere aktarabilmek için bir hani bir saklama yöntemiydi. Hani birazcık da öyle bir amacı vardı. Ama günümüzde hani artık böyle bir kaygımız yok, böyle bir şeyimiz yok. Resim yapmak biraz daha bir şeyleri ifade etmek şey oluyor. Yani senin oradaki amacın ne? O resmin niteliği ne? Yani bir şey ifade etmeye çalıştığın bir şeyde insanların hani bunun daha gerçekçi olmaya zorlamaları belki o resmin o içindeki duygusunu öldürebilir. Hani ben bunu kendi resimlerime nazaran söylemiyorum ama böyle bir algıya da girmeyin. Yani bir şeyin ne kadar gerçekçi olması onu o kadar güzel yapmıyor. Ya da atıyorum aşırı kusursuz olması onu o kadar güzel yapmıyor. Mesela şu an AI da kusursuz olmaya çalışıyor ama baktığında sen onun atıyorum mükemmel renderından diyeyim hani şey açısından. Diyorsun ki bu AI hani. Ama mesela öyle renderlamayı bilen bir insan o şekilde yapsa, bütün kitabın o kuralına uysa yine insanlar AI diyecek belki. Ama işte o duyguyu bir şekilde insana geçirmen gerekiyor. Yani resimde daha önemli olan şey bence o. Yine de şöyle hani eleştirileri de ciddiye almayın, işte sadece bildiğinizi okuyun da demiyorum. Ama hani eleştirileri ciddiye alma boyutu sizin keyfinize, zevkinize, ifadenizin önüne geçiyorsa o konuda bir tık daha sınır koyabilirsiniz. Yani eleştiriyi direkt almak ve direkt reddetmekten ziyade filtreleyebilirsiniz. Hani diyebilirsin ki mesela evet hani sen böyle düşünüyor olabilirsin ama ben bunun böyle daha hoş gözüktüğünü düşündüm. Ve bu düşünceniz hani sonsuza kadar da sürmeyecek ama bir bakış açısını yorumlamış olacaksınız. Onun için bu eleştirileri biraz daha böyle filtreli bir şekilde almak gerekiyor. Yani böyle çok kapalı da olmayın, çok açık da olmayın. Ya açık olmayın değil, yani açık olun ama böyle hani kendi istediğinizin önüne geçecek şekilde de olmasın diyeyim. Yani tabii profesyonel bir iş yapıyorsun, orada adam tabii ki de hani şunu şöyle yap ya da işte atıyorum daha gerçekçi olsun dediği zaman onu paşa paşa ciddiye almak <laughs> gerekiyor. Çünkü oradan bir hani gelir gider şey var. Dediğim gibi niteliğine ve amacına göre değişiyor ama sen kendin için bir sanat üretiyorsan, bir şey ifade etmek istiyorsan falan filan, burada birazcık daha böyle kendi duygularına yer vermen daha bence doğru olur diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim mesela arkadaşlar, atıyorum renk teorisini kullanarak güzel bir şey üretebilirsin ama renk teorisini kullanmadan da bir şeyler üretebilirsin. Yani sadece onu koymak için de koyabilirsin. Ya da atıyorum bilerek böyle kasıtlı perspektif hataları da yapılabilir. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Geçen gün video izlemiştim, böyle müzik öğrenmeye çalışıyorum şu sıralarda. Hani müzik teorisi için ya da atıyorum kurallar için şunu söylüyor adam. Hani kendini ifade etmeye çalıştığım bir dilde diyelim. Hani bu da bir dil olsun, tamam mı? Atıyorum hani bir mesela Almanca bilmeden Almanca çok güzel ifade edebilir misin? O dili, o kavramı iyice kavradıktan sonra böyle belki kasıtlı olarak atıyorum böyle hatalar yapman onun bilen insanların da hani şeyine yatacaktır. Yani evet bu adam bunu bilerek yapmış çünkü bize bunu anlatmaya çalışıyor. Çünkü sen de ne anlattığının farkındasın. İşte ustalık birazcık daha burada gözüküyor. Onun için yine biz temellerimizi güzelce böyle hani sağlamlaştırmalıyız. Ondan sonra böyle kasıtlı hatalar yapmalıyız.
Ama hani bunu da kendinize nihai amaç edinip böyle hani bu üretkenliğimizi de kısmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ben o konuda birazcık da relax ve isteğimizin daha ön planda olduğunu düşünüyorum kişisel işlerimizde. Bak ben yine daldım gittim, resimden alakasız konulardan konuşmaya başladım. Neyse birazcık daha karakter hakkında konuşalım. Uzun saçlarının olması, gözünün altındaki yara, beyaz göz olması, iki gözünün farklı renkte olması ve saçının iç kısımlarının böyle gri beyaz, dışının böyle kahverenginin bir tonu olması falan filan bilmiyorum. Ben bu karakterin tasarımını çok beğendim. Hani bir karakterin de böyle atıyorum şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aşırı güzel olması için işte hiç düşünülmemiş bir fikrin var olması. Ne bileyim böyle yapılmamış bir şey yok, işte çok farklı bir tasarım olmasına gerek yok arkadaşlar bence. Hani öyle bir şey tasarlarsın ki yani gerçekten çok güzeldir, ince ince işlenmiştir, her yerinde detaylar vardır falan ama hani güzel dersin geçersin. Akılda kalıcılık için bazen sadelik gerekir arkadaşlar. Mesela ben Sinister'ı gördüğümde benim ilk dikkatimi çeken şey ne olacak? Öncelikle bu gözündeki aurası olacak. Çünkü hani bana bir odak noktası veriyor. Ben bu karakteri hatırlamam için bir şey veriyor. İşte ne bileyim yüzündeki bir yara olsun, bir şey olsun falan filan. Her zaman bir şeyleri çok komplikeleştirmek, çok farklılaştırmak akılda kalıcılık ve iyi bir tasarım anlayışı da olmuyor arkadaşlar. Hani birazcık daha bir odak noktası belirlemek gerekiyor bence. Hani bir değil de atıyorum birkaç bir şey. Bu karakteri böyle özel kılan, diğerlerinden farklı kılan şey ne? Aşırı fazla detay eklediği zaman özellikle günümüzdeki bu minimalist anlayış mı diyeyim, ne bileyim böyle her şeyi sadeleştirelim, kafayı yiyelim kafası. Hani birazcık bir şeyleri deforme ediyor ama baktığında da böyle aşırı komplike bir tasarım çok akılda kalıcı olmuyor yani. Ben açık konuşayım, Genshin karakterlerinden bahsedeyim. Çok güzel tasarımları var. Böyle ince ince kıyafet işlemeleri falan ama kıyafetlerin her detayı da olsun aklımda kalıyor mu? Kalmıyor. Yani sadece bir analiz olarak bakıyorum. Ben oyunu oynamadım ama baktığımda kötü tasarımlar mı? Tabii ki de değil. Bir sürü alıcısı da var. Ya bu bir fikir arkadaşlar. Bu konularla bir tık daha esnek olmak lazım yani. Ben böyle düşünüyorum. Herkes böyle düşünmek zorunda değil. Genshin fanları birazcık sinirleniyor böyle. Umarım şimdi yine benim ağzıma tükürmezler yorumlarda ama özetle ben açıkçası Sinister'ın tasarımını çok beğendim. Bence çok yerinde ve dengeli bir tasarım. Yani gerçekten eline sağlık Kyle. Kıyafeti bu şekilde mi bilmiyorum ama sırf havalı ve güzel gözüktüğü için böyle bir crop verdim. <laughs> Yani o yüzden bilmiyorum. Birazcık zevkime bıraktım. Evet, burada da arka plan çizmemek için ne kadar debelendiğimi görüyorsunuz. Arkaya ışıklar atıyorum, bir şeyler atıyorum vesaire. Yani bu da bir hava. Sanki böyle karşısındakine böyle dominant, böyle bir abi senin ağzına tüküreceğim havasıyla bakıyor. Bir yandan da böyle çekici bir bakışı vesaire var. O böyle güç aurasını hissettiriyor falan gibisinden bir hava yakalamaya çalıştım. Umarım bu duygu size geçmiştir. Son olarak da efektleri atıyorum. Böyle bir şeyler işte Procreate'deki sınırlı <laughs> bazı efektleri atıyorum. Hala bir şeyler eklemiyorlar ama en sevdiğim efektlerle birlikte evet resmin son haline geldik dostlarım. Evet, resmi yaparken şahsen çok eğlendim. Hani tasarım hakkında zaten güzel bir şekilde konuşmuştuk. Aynı zamanda hikayesinin de çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü Kylie'nin harika bir hayal gücü var ve aynı zamanda çok güzel bir müzik zevki var.
<laughs> Bazen böyle videoları çekerken falan şey diyorum hani ulan ne konuşacağım ya şimdi videoda, ne anlatacağım falan filan ama bir şekilde anlatılıyor ya. Yani konuşuyorum, konuştukça gevezeliğim tutuyor, aklıma bir şeyler geliyor. Siz de seviyorsanız böyle serilere devam ederiz yani. Gayet de keyifli oluyor benim açımdan. Ve evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Resim hakkında yorumlarınız neler? Beğendiniz mi? Ne yapalım? Ne edelim? Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.